Senin.
Evet güzelim.
Bir elini yuvarlak yapar mısın şöyle?
Tamam bebeğim.
Bunu da oynadı babacığım.
Tamam güzelim.
Tamam.
Sen ne getirmek istiyorsun? Biz onu anlamadık.
Ondan yerin geldim.
Tamam da ne zaman getireceğim?
Neyini getirecekmiş?
Geldim.
Ne getireceğim?
Gel de söyle, gel de söyle.
Ne?
Gel, duymuyorum ben seni. Yaklaş biraz.
Ondan geleceğim.
Ne zaman geleceksin?
İşim var birazcık.
Ne işin var bebeğim?
Bunu sen baba sıkacağım.
Onları getir burada yapalım işimizi beraber yapalım.
Hayır, onu sıkacağım. Böyle çık çık.
Hangisiydi o? Terliklerin mi ayakkabıların mı?
Şey,
Hangisi dedin?
O ellerini.
Bunu getirdim.
Ne oradakiler göremiyoruz ki. Biz kapıyı biraz daha aç, biraz aç kapıyı göremiyorum ben.
Hangisini çık çık yapacaksın anlamadık ki.
Anlamadım ya.
Bu sık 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 bunu gösterdim.
Birazcık işim var.
Ha, onu göstereceğim.
Ona göstereceksin.
Kime göstereceksin?
Neyi göstereceksin? Neyi göstereceksin?
Böyle.
Aa, atma ama.
Atma güzelim. O yeşil terliklerini de getir.
Ama ağla.
Tamam onları göster.
Hayır. Onu teslim ben.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
İşin mi var?
Evet.
Ne işin var?
Bunu yapmak.
Niye kapıyı kapatıyorsun peki?
Şey.
Açık dursun kapı.
Ay açık sen baba. Kapı doğrusu. Kapı doğrusu.
Neden ama neden?
Kapı buraya.
Neden kapatma.
Ama nedenini söylemen lazım.
Kapatmadan önce bir nedenini söyle, ondan sonra kapat.
Ona seveceğim. Kapanma baba.
Kapatma güzelim, açık dursun.
Kafam mı?
Kapanma.
Tamam değilmiş.
Ona söpümü odama koyacağım.
Hangisini koyacaksın? Terlikleri mi koyacaksın?
Hayır söpümü.
Ha tamam onu odana koy.
Ha kokuyor onu.
Onu odana koy. Gel sonra yanımıza, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Kapıcı.
Peki.